Arkadaşlar merhaba. Sizler videoyu beğenip kanala abone olurken hadi ben de hikayeye başlıyorum. Keyifli dinlemeler. Ben Nergiz. 35'ime yaklaşırken içimde birikenleri bir gün bir yerlere anlatacağımı hiç düşünmemiştim. Ama şimdi gecenin bu sessiz saatinde içimi dökmek, geçmişin üzerindeki tozu silkeleyip önüme serilmek istiyorum. Çünkü bazı hikayeler sessizlikte yok olur, bazıları ise anlatıldıkça hafifler. Hayatım dışarıdan bakıldığında hep düzenli görünüyordu. Evliliğim çevremdekilere göre yerli yerindeydi. Ama bazen insan kendi hayatına bile dışarıdan bakamıyor. İçimde yavaş yavaş büyüyen boşluk zamanla görünmeyen bir uçuruma dönüştü. Eşim çalışkandı, sorumluluk sahibiydi ama sanki ben değil de sadece bir eş olarak vardım onun gözünde. Günden güne içimde bir şeyler silinmeye başladı. Tam bu noktada hayatıma adımlarını duymadığım biri girdi. Devrim. İlk başta onun konuşmalarındaki sükuneti fark ettim. Ne söylediğinden çok nasıl söylediğiydi etkileyen. Onunla konuşmak, insanın kalabalık bir odada yalnız kalıp sonunda biri tarafından fark edilmesi gibiydi. Ben uzun zamandır ilk kez biri tarafından gerçekten görülüyor gibi hissettim. Başlarda bu duyguyu bastırdım. Hissettiğim şeyleri saygı diye adlandırdım. Yanında hissettiğim rahatlığı güven sandım. Ama zamanla içimde uzun zamandır kapalı kalan bir pencerenin aralandığını fark ettim. İçeri dolan hava alıştığım gibi değildi. Serin değildi ama yakıcı da değildi. Sadece uyanmaya benziyordu. Bir sabah mutfakta kahve hazırlarken arkamdan gelen sessiz bir günaydın duyduğumda zaman bir anlığına durdu sanki. O kelimenin tonunda yıllardır duymadığım bir sıcaklık vardı. Sadece güne değil, belki de bana da uyan diyordu. O gün evde yalnızdık. Sessizlik duvarlara sinmişti. Devrim camın önünde durmuş, dışarıyı izliyordu. Omuzlarında biriken düşünceler vardı sanki. Ben mutfağın kapısında duruyordum. Elimdeki tepsi sabitti ama içimde ince bir dalga vardı. Bir anlığına göz göze geldik. O anda zaman yavaşladı. Gözleri bana yıllardır unuttuğum bir duyguyu hatırlattı. Sessizlik konuştu bizim yerimize. Her şey bir bakışta saklıydı. Yanına oturdum. Ne ben bir şey söyledim ne o. Ama aynı duygunun içinde olduğumuzu biliyorduk. Bu ne geçmişe ne geleceğe ait bir andı. Sadece oradaydık. İkimiz. Hiçbir yere gitmeyen ama hep geri dönen bir rüzgar esintisinin verdiği huzurla zaman kavramı bir kenara atılmıştı. O anı hatırladığımda zihnimde bir kelime bile canlanmıyor. Ama içimde bir şeyin değiştiğini biliyorum. Sanki o andan sonra iç dünyam başka bir renge boyandı. Sonrası sessizlikti yine ama bu kez bizi birbirimizden uzaklaştıran değil, bir şekilde aynı frekansta tutan bir sessizlikti. Her şey eskisi gibiydi belki ama ben artık aynı ben değildim.
Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.